iki bin on sekiz yılı Haziran ayının sıcak bir gününde Tayland'ın Yaban Domuzu isimli, yaşları on bir ila on altı arası olan on üç çocuktan oluşan yerel futbol takımı her zamanki gibi antrenmanla meşguldü. O gün antrenmanları erken bitti ve kalan zamanı değerlendirmek için yirmi beş yaşındaki antrenörleriyle birlikte Tayland'ın kuzeyinde yer alan Tham Luang Nang Non mağarasına gitmeye karar verdiler. İlgilerini çeken mağara, Tayland'ın en büyük mağaralarından biriydi ve on kilometrelik uzun dar inişleri çıkışları vardı. Çocuklar mağaranın yanına vardıklarında, yağmur mevsiminde mağaraya girmeyin yazılı tabelayla karşılaştılar. Ama kimse bu tabeladaki yazıyı dikkate almadı. Bisikletlerini ve sırt çantalarını mağaranın girişine bıraktılar ve ellerindeki fenerle mağara keşfine başladılar. Çocuklar kendilerini o kadar kaptırmıştı ki geriye dönüp bakmadılar bile. Bu sırada mevsimi gereği muson yağmurları başlamıştı. Ama çocuklar mağaranın iki kilometre derinliğine kadar gitmişti. Bu yüzden yağmurun sesini duymadılar. Bu sırada saatler geçmişti ve çocukların aileleri endişelenerek takımın baş antrenörünü aradı. Baş antrenör, yardımcı antrenörü aradı ama ne yazık ki telefon çekmiyordu. Bunun üzerine baş antrenör, takımın on üç yaşındaki üyesini aradı. Çocuk kendisinin antrenmandan sonra onlardan ayrıldığını ve çocukların mağaraya gittiklerini söyledi. Bunun üzerine aileler ve antrenör mağaraya doğru yol aldı. Ancak oraya vardıklarında korkunç bir manzarayla karşılaştılar. Mağara şiddetli yağmur sularıyla dolmuştu. Bunu gören aileler hemen polise ve arama kurtarma ekiplerine haber verdiler. Olay yerine gelen kurtarma ekipleri hemen çalışmalara başladı. Bu sırada mağaradaki su ilerledikçe çocuklar daha yüksek ve sığınabilecekleri yere doğru ilerliyordu. Dışarıda neler olduğundan habersizlerdi. Ekipler ne kadar uğraşsa da muson yağmurları artık başlamıştı ve onlar mağaradaki suyu boşalttıkça yağmur yeniden dolduruyordu. Gün geçtikçe umutlar da tükeniyordu. Çocukların aileleri mağaranın önünde bekliyor. Hiç evlerine gitmiyordu. Yüzlerce gönüllü insan mağaranın etrafına toplaşmıştı. Çocukların mağaranın girişinde zincirledikleri bisikletleri arama kurtarma çalışmalarının mağaraya odaklanmasını sağlıyordu. Çocuklarla ilgili ilk sevindirici haber sekiz gün sonra iki Temmuz Pazartesi gecesi geldi. Arama faaliyetlerine katılan iki İngiliz dalgıç çocuklara ulaşmayı başarmıştı. Karanlık mağarada su seviyesinin yükselmesinin ardından yüksek bir yere çıkan on iki çocuk ve antrenörün dalgıçlara sorduğu ilk soru ise "Bugün günlerden ne?" sorusu oldu. Çocukların yerinin tespit edilmesinin ardından dalgıçlar çocukların bulunduğu bölgeye gıda, ilk yardım malzemeleri, battaniye ve oksijen tüpü gibi ekipmanları taşımaya başladı. Ancak bu taşıma süreci hiç de kolay değildi. Çamurlu suda zor koşullar altında ilerleyen dalgıçların girintili çıkıntılı mağara zeminine dikkat etmesi ve dar boşluklardan geçmesi gerekiyordu. Bu da dalgıçların mağara girişinden çocuklara altı yedi saatte ulaşmasına neden oluyordu. Tayland Deniz Kuvvetleri'ne bağlı SEAL isimli yüz kırk dört kişilik özel birlik, ilk olarak mağaradaki su seviyesinin azalmasını ve su seviyesi azalınca çocukları kurtarmayı planlıyordu.
Böylece mağaradaki çocuklara sürekli olarak gıda ve malzeme tedariki yapılırken, çocukların dört ay kadar mağarada kalabilecekleri düşünülmüştü. Ancak çocuklar bulunduktan iki gün sonra yaşanan acı olay bütün planları alt üst etti. Tayland donanmasından emekli otuz yedi yaşındaki dalgıç, Saman Kunan, çocuklara oksijen tüpü götürdükten sonra dönüş yolunda hayatını kaybetti. Acı haberi duyuran Chiang Rai bölgesi vali yardımcısı, görevi çocuklara oksijen sağlamaktı ama dönüş yolunda kendi oksijeni kalmadı ifadesini kullandı. Deneyimli dalgıç kurtarma operasyonlarına katılmadan önce çocukların aileleri için video çekmiş ve çocukları evlerine getireceğiz demişti. Saman Kunan'ın ölümünün ardından yetkililer, mağaradaki oksijen seviyesinin de giderek azaldığını fark etti. Normalde yüzde yirmi bir civarında olan oksijen seviyesi yüzde on beşe kadar düşmüştü. Öte yandan birkaç gün içinde şiddetli muson yağmurlarının başlaması bekleniyordu. Muson yağmurlarının neden olacağı su seviyesindeki yükselme ve oksijen seviyesinin hızla düşmesi, çocukların kurtarılmasını imkansız hale getirebilirdi. Bütün bu olasılıkları değerlendiren SEAL komutanı Apakorn, ilk başta uzun süre kalabiliriz diye düşündük. Şimdi işler değişti. Sınırlı bir zamanımız var, açıklamasını yaptı. Artık ekip çocukları kurtarmak için zamana karşı yarışmak zorundaydı. Bu açıklamadan iki gün sonra cumartesi günü erken saatlerde çocukları kurtarmak için operasyon başlatıldı. Alanında dünyanın en iyileri olarak gösterilen on üç yabancı ve beş Taylandlı dalgıçın katıldığı operasyonlarda, mağarada mahsur kalanların dört kişilik gruplar halinde çıkarılması planlanmıştı. Antrenörün mağaradan çıkan son kişi olmak istemesi üzerine, mahsurların üç grup halinde çıkarılmasına karar verildi. Kurtarma çalışmaları yaklaşık on iki saat sürdü. Çocukların hiçbiri yüzme bilmediği için kurtarma operasyonunun bir hayli zor geçmesi bekleniyordu. Mağaranın girişinde çocukların bulunduğu bölgeye kadar çekilen halat, kurtarma timine kılavuzluk ederken, her bir çocuk iki dalgıcın gözetmenliğinde ilerlemeye başladı. Önden giden dalgıç arkasındaki çocuğun oksijen tüpünü taşırken, aynı zamanda çıkış yönünü belirliyordu. Çocuğun arkasındaki dalgıç ise çocuğa yardımcı oluyor ve onun rahat bir şekilde suda ilerleyebilmesini sağlıyordu. Dalgıçların mağarada çocuklara ulaşma ve her bir çocuğu çıkarma süresinin on iki saati bulabileceği hesaplanmıştı. Nitekim öyle de oldu. Cumartesi günü Türkiye saatiyle öğlen saat ikide ilk iki çocuğun mağaradan çıkartıldığı haberi geldi. Mağaranın girişinde çocuklara ilk müdahaleyi yapmak için sağlık görevlileri yerlerini almıştı. Aynı zamanda on iki çocuk ve antrenör için toplam on üç helikopter. Ciddi bir sağlık probleminin tespit edilmesi halinde çocukları en yakın hastaneye götürmek için hazır bekliyordu. İki saat sonra iki çocuğun daha mağaradan çıkarıldığı haberi geldi. Böylece ekipler zamana karşı yarışıyordu. Kurtarılan sekiz çocuk hastaneye sevk edilerek sağlık muayenesinden geçirildi. İlerleyen günlerde en son antrenör olmak üzere kalan çocuklar da kurtarıldı.
Çocuklar ve antrenörleri hastaneye götürülerek tedavi altına alındı. Bu olaydan sonra arama kurtarma ekiplerinin birçoğuna cesaret madalyaları verildi. Kurtarma operasyonu boyunca birçok insan gönüllü olarak ellerinden geleni yapmaya çalışıyordu. Kimisi ekiplere yemek yapıyor, kimisi malzeme taşıyor, kimisi de mağaradaki suyu boşaltmaya yardım ediyordu. Aslında bu operasyonda herkesin katkısı vardı. Videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın.